Merhaba, bu dersimizde haritalarda yer şekillerini gösterme yöntemlerine bakacağız. Yer şekillerini gösteren haritalara fiziki ya da topografya haritaları adını veriyoruz. Biz aşağıdan başlayarak yukarıya doğru gelelim. Tarama yöntemi. Bakın, tarama yönteminde yer şekilleri eğim doğrultusunda çizilerek gösteriliyor. Bir eğim var, bakın şurada eğim doğrultusunda çizilerek gösteriliyor. Eğimin az olduğu yerler, bakın şuralarda eğim az. Eğim az. Eğimin az olduğu yerlerde uzun, ince ve seyrek çizgiler kullanılıyor. Uzun, ince ve seyrek çizgiler. Eğimin fazla olduğu yerlerde ise kısa, kalın ve sık çizgilerle gösteriliyor. Bakın şu alanlar eğimin fazla olduğu yerler sık çizgilerle gösterilmiş. Düz alanlar ise bu yöntemde taranmıyor ve bu yöntemde de profil çıkarılamıyor. Profil çıkarmayı anlatacağım. Devam edelim. Bir diğer yöntemimiz gölgelendirme yönteminde kırk beş derece açıyla aydınlatılıyor. Bu kırk beş derece açıyla aydınlatıldığında bazı kısımlar aydınlıkta kalırken bazı kısımlar da şurada olduğu gibi karanlık tarafta kalıyor. Yani ışığın geldiği yerler aydınlık taraf, diğer taraflar ise karanlıkta kalıyor. Bu yöntemde yer şekillerinin yükseltileri belirlenemiyor ve profil de çıkarılamıyor. Bu çok nadir kullanılan bir yöntem, yardımcı bir yöntem olarak kullanılıyor. Gölgelendirme yöntemi. Gelin bir başka yönteme bakalım. Renklendirme yöntemi. Bakın Türkiye'mizi görüyorsunuz. Şimdi Türkiye'mizin renklendiğini göreceğiz. Bakın çeşitli renkler aldı. Yeşilden başlayan koyu kahverengiye doğru giden renkler görüyoruz. Bu yöntemde renkler yükseltileri ifade ediyor. Yani şuradaki yeşil renk, bakın şurada Marmara bölgemizi görüyoruz. Yeşil renk hakim. Yeşil renk bize koyu yeşil sıfır ile iki yüz metre aralığını, açık yeşil ise iki yüz ile beş yüz metre aralığını veriyor. Buradaki renklere bakarak şunu söyleyebiliriz. Bu alan, yani yeşille gösterilen alan sıfır ile beş yüz metre aralığında diyebiliriz. Ya da şurada Çukurova'yı görüyoruz. Bakın Çukurova. Yeşil. Ama mesela Doğu Anadolu'ya doğru gittiğimizde renklerin koyu kahverengiye doğru gittiğini görürüz. Koyu kahverengi. Koyu kahverengi de bin beş yüz metreden itibaren açık kahverengi başlıyor ve yükselti arttıkça kahvenin, kahverenginin koyuluğu da artıyor. Yani mesela şurada koyu kahverengi alanlar var. Bunların iki bin beş yüz metre üzerinde olduğunu ifade edebiliriz.
Demek ki renkler yükselti değerlerini gösteriyor renklendirme yönteminde. Bu oldukça faydalı ve çok sık kullanılan bir yöntem. O yüzden bunu çok iyi bilmeliyiz. Özetlemek gerekirse şöyle. Şu kıyı çizgisinden yükselti başlıyor biliyorsunuz deniz kenarından. Deniz kenarı sıfır. Bu sıfırdan yükseltiler başlıyor. Sıfırla beş yüz metre aralığını yeşille, daha sonra sarı tonlar geliyor. Sarı tonlar beş yüz ile bin metre aralığını ifade ediyor. Sonra turuncu tonlar, sonra ise kahverengi tonlar geliyor arkadaşlar. Bu yöntem oldukça önemli. Şimdi şu kıyı çizgisinin sıfır olduğunu ifade ettik. Deniz kenarı değil mi? Karaların içerisine doğru giderken yeşilden kahverengiye doğru bir renklendirme söz konusuyken denizlere doğru giderken de açık maviden koyu maviye doğru bir renklendirme söz konusudur. Burada da derinlikler veriliyor. Derinlikler. İzobatları anlatırken bunu söyleyeceğim. Yani açık mavi var. En açık mavi. Bu sıfırla eksi iki yüz metre aralığındaki, yani iki yüz metre derinliğe kadar olan alanı ifade ediyor. Mavinin tonlarını kullanarak denizlerin derinliklerinde ifade edebiliyoruz. Bu yöntem oldukça önemli. Sıfırdan başlayan, sıfır metreden başlayan, yani yeşille başlayan koyu kahverengiye doğru giden tonları asla unutmuyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bir sonraki yöntemimiz kabartma yöntemi. Yeryüzü şekillerinin üç boyutlu olarak gösterilmesi bu. Bu aslında iki ölçeğin kullanıldığı, yani hem yatay ölçek kullanılıyor hem de dikey ölçek kullanılıyor. Aslında yeryüzü şekillerini en iyi gösterebileceğimiz yöntem bu. En uygun şekilde gösterebileceğimiz yöntem bu. Fakat bu haritaların da şöyle bir sınırlılığı var. Bunların yapımı oldukça zor, maliyetleri yüksek, taşıması oldukça zor. O yüzden kullanımı yaygın değil. Genellikle belediyelerde, mimarlık ofislerinde, şehircilik e, ofislerinde bunları görürsünüz. Böyle bir duvarda ya da bir e, camın içerisinde sergilendiğini görürsünüz. Çok fazla kullanım alanı yok. Fakat tekrar ifade ediyorum, yeryüzü şekillerini dikey ve yatay ölçekle gösterdiği için en iyi ifade eden bu kabartma yöntemleridir. Kabartma yöntemiyle çizilmiş haritalardır. Üç boyutlu olarak yeryüzü şekillerini gösteriyor arkadaşlar. Gelelim izohips yöntemine. Arkadaşlar, izohips yöntemi, buna eş yükselti eğrileri ya da eş yükselti yöntemi de diyebiliriz. En çok kullanılan yöntemlerden birisi. Deniz seviyesinden itibaren aynı yükseltideki noktaların birleştirilmesiyle elde ediliyorlar.
Yani şunu söylüyorum. Bakın şurası kıyı çizgisi sıfır, yani deniz kenarı. Buradan itibaren aynı yükseltideki nokta, örneğin şu, bakın şurası dört yüz metre değil mi? dört yüz metre. dört yüz metreyi şu şekilde bize ifade ediyor. Bunu ayrıntılarına geçeceğiz ve ayrıntılarında daha detaylı olarak anlatacağım. Özellikleri nedir? Hangi şekiller neyi ifade eder? Bunlara bakacağız. Demek ki tekrar eder, edecek olursak deniz seviyesinden itibaren aynı yükseklikteki noktaların birleştirmesiyle elde edilen eğrilere izohips adı verilir. Eş yükselti eğrisi adı verilir. İzohips ile hazırlanan haritalara ise topografya haritaları adını veriyoruz. Gelin izohips yöntemine ayrıntılı olarak bakalım.